Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, TYT Fizik tekrarlarına devam ediyoruz. Evet, birinci adımın ilk ikinci kısmıyla devam edelim. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar, fizik bilimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fizik evrendeki olayları bilimsel yöntemlerle inceleyerek ulaştığı sonuçları kanunlar halinde açıklayan bir bilimdir. Evet arkadaşlar, fizik evrendeki bütün olayları ne yapar? Açıklar. Bu ifade doğrudur fizik bilimi için. Fizik değişmez ve kesin kanunlar olan bir bilim dalıdır. Fizik değişmez diyemeyiz arkadaşlar. Fizik değişebilir. Bu ifade doğru kabul edemeyiz. Fizikteki gelişmeler mühendislik, tıbbi ekipman geliştirme ve mimarlık gibi birçok meslek. Evet, fiziğin birçok ilgilendiği meslekler vardır arkadaşlar. Bunlar işte mühendislikler, tıbbi ekipmanlar girer. Birçok şey girdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Fizik teknoloji ve teknoloji ise kaliteli bir yaşam sürmeye hizmet eder. Evet, fizik devamlı ne yapar? Bizim yaşamımızı kolaylaştıran teknolojik çalışmalar devamlı yapmaktadır. Buna göre cevabımız 1, 3 ve 4 ifadesini söylemiş oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz diye. Okuyalım bilgimizi. İlk bilim insanlarından biri olan Aristo ağır cisimlerin hafif cisimlerin daha önce düştüğünü ileri sürmüştür. Daha sonra konu üzerine çalışmalar yapmış Galileo ve Pisa Kulesi'nin tepesinden hafif ve ağır iki cismi serbest düşmeye bırakmış, yaklaşık olarak aynı sürede yere ulaştıklarını gözlemlemiştir. Zaman içerisinde cisimlerin düşme süre üzerine havanın kaldırma kuvveti ve direnç kuvvetinin etkili olduğunu ortaya çıkmıştır. Bu bilgilerden hareketle boşlukta bütün cismin aynı anda yere düşecekleri sonucuna ulaşmıştır. Evet arkadaşlar, bakalım ne buradan ifadeler var. Birinci ifademiz aynı olay ile ilgili elde edilebilecek yeni bilimsel verilere bağlı olarak olaylar yeniden izah edilir. Evet, burada arkadaşlar ne yapıyor? Karşılaştırma yapıyor. Bu ifade buradan çıkartılır. Fizikteki olayların olası sebepleri ve oluş tarzları için ileri sürülen açıklama her zaman mutlak doğru olamaz. Evet, bu da arkadaşlar devam fizik gelişimi müsaittir. Yasalar kesin ve doğru bilgiler oluşturur. Burada arkadaşlar yasaların kesin ve doğru bilgi oluşturduğunu ifade eden bir açıklama yoktur. O zaman cevabımız şu an C olarak görüyoruz. Diğer şıklara bakabiliriz. Fizikçiler deneyler yoluyla elde ettikleri verileri yorumlayarak açıklar. Evet. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Pisa Kulesi'nden ne yapıyor? Bir hafif bir ağır cismi atıyor. Bunu da açıklıyor. Fizik bilimde olaylar açıklanırken ölçme yapılır. Evet, burada ne yapıyor? Gözlemler ve ölçme yapıldığında görmüş oluyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki bazı çalışmalara, faaliyet alanları verilen bilim araştırma merkezi hangisidir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uydu haberleşmesine yönelik ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Evet arkadaşlar, zaten şu ifadeyi gördüğümüz anda arkadaşlar buranın Aselsan olduğunu görüyoruz. Aselsan askeri sanayidir. Askeri elektronik sanayidir arkadaşlar. O zaman cevabımız D olarak hemen söylemiş oluyoruz.
Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki düzenekte kimyasal enerji yakılarak su kaynatılıyor ve elde edilen buhar çarkı döndürülerek jeneratör yardımıyla elektrik enerjisi üretiyor. Lambanın yanması sağlanıyor. Buna göre bu düzenekte fiziğin alt alanlarından hangilerinin konusu geçmektedir? Mekanik, evet, buradaki çark sisteminin dönmesi bir mekanik sistemidir arkadaşlar. Yani hareket sistemi, yani mekanik hareket demektir ve bu çarkı döndüren sonuçta bir hareket oluşturur. Termodinamik, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaklık ne yapıyor? Buradaki işte huniyi ısıtıyor arkadaşlar. Isı ve sıcaklık termodinamiği anlatır. Elektromanyetizma, burada bir elektrik devresi var. Elektrik devresi ne yapıyor? Elektromanyetizmayı anlatır. Optik de buradaki lambanın etrafı ışık yayıyor. Optik de ışık olarak inceler. O zaman hepsine nedir arkadaşlar? Fiziğin alt alanlara girmiş oluyor diyoruz. Gelelim 5. sorumuza. <clears throat> Bilim Araştırma Merkezi bilimin gelişmesi ve günlük yaşama kazandırması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalıştıkları bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yol ve yöntemlerini paylaştıkları merkezlerdir. Aşağıda bazı bilim araştırma merkezlerinin faaliyet alanları verilmiştir. Buna göre bu araştırma bilim merkezleri ve faaliyet alanlarının eşleştirmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Nükleer enerjinin ülke yararına kullanımını sağlamak, bu enerjinin kullanımından kaynaklanabilecek radyasyonun ve neden olacağı zarar etkilerden korunmak için gerekli olan ilke ve esasları belirlemek amacıyla ülkelerimizde kurulan bilim araştırma merkezidir. Evet, nükleer enerji araştırmaları nerede yapılır arkadaşlar? Tabii ki Türkiye Atom Enerji Kurumu'nda yapılır. O zaman burası böyledir. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olarak kurulmuş nükleer araştırma merkezi olarak bilinen bilim araştırma merkezidir. Burası CERN'dür arkadaşlar. Avrupa'nın İsviçre dağlarının olduğu yerde CERN büyük bir laboratuvardır. Evet, o zaman CERN diyelim buna da. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak ve gerçekleştirmek amacıyla 1975 yılında Fransa'da kurmuş olan Uluslararası Uzay Araştırma Merkezi. Bu da arkadaşlar ESA'dır. Amerika'nın biliyorsunuz NASA arkadaşlar. O zaman cevabımızı B seçeneğinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Buradan demek ki bunları bilmek lazım. TAEK, CERN, ESA, NASA, Aselsan, bunlar arkadaşlar tabii ki sorulması ihtimal olan kavramlar olduğunu bilelim. Gelelim 6. sorumuza. Demiş ki bilimle uğraşanlarla ve bilimsel düşünenlerde olması gereken özellikler verilen hangileri olamaz demiş. Evet, olamazı soruyor bakalım. İstekli, kararlı ve sabırlıdır. Evet, bilim insanları istekli ve kararlı, sabırlı olmak zorunda. Olaylara akılcı ve kuşkucu yaklaşır. Evet, devamlı kuşkucu ve araştırmacı olması lazım. Tarafsız ve yeniliklere açıktır. Evet, tarafsız yeniliklere açıktır. Bilimsel çalışmalarda belirli yöntem ve metotlar kullanılır. Evet, mutlaka deneyler hazırlanırken belli yöntemler kullanılır.
Diğer bilim insanlarından ve bilim dallarından yararlanmayı gerek görmez. Gerek görmez ya bilim devamlı ne yapar? Diğer insanların, diğer bilim adamlarının çalışmalarını takip eder ve onlardan ilham alır. O zaman bu 5. ifade arkadaşlar olamaz deriz. Gelelim diğer sorumuza. <clears throat> Bir öğrenci cırcır böceklerinin dakikada ötme sayısının sıcaklıkla nasıl değiştiğini araştırıp elde ettiği bulguları tablo yapıp grafik modeli yardımıyla örtme sayısının diyor arkadaşlar sayısının sıcaklık değişim grafiğini çizmiştir. Buna göre bu verilere dayanarak sonuçlarından hangileri çıkarabilir? Evet, şimdi tabloyu bir inceleyelim. Tabloda ne yapmışlar? 15 derece, 20 derece ve 25 derecedeki ortalama ötme sayısını gözlemiş, tablo oluşturmuş. Burada da arkadaşlar ne yapmış? Sıcaklıkta dakika grafiğini çizmiş. Orantılı olduğunu görmüş arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkarabilir? Matematik bilimin kullandığı ortak bilim. Evet, matematiksel ifadelerle bunu ifade ettiğini görmüş oluyoruz. Elde edilen verilerin daha iyi anlaşılması için tablo veya grafik modellemesi yapılır. Evet, fizikte modelleme çok önemlidir. Çünkü olayların daha iyi anlaşılması için modelleme üzerine çoktur. Modelleme de nedir arkadaşlar? Tablolarda, grafiklerde veya arkadaşlar formüller de modellemeye girer. Bu gözlem ve ölçümlere fizik, biyoloji, matematik disiplinleri arasında ilişki vardır. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyor? İşte fiziği ve burada matematiksel ifadelerle fiziğin daha rahat anlaşılmasını sağlamış oluyoruz arkadaşlar. O zaman bunu hepsini buradan anlamış oluyoruz. Evet. Gelelim diğer sorumuza. Aynı düzlemdeki KL vektörleri şekildeki gibidir. K artı L vektörün büyüklüğü R1, K eksi L vektörün büyüklüğü R2'dir. Buna göre R1, R2 nedir? K artı L arkadaşlar, K ve L şu an nedir arkadaşlar? Birbirine ters. K vektörü dikkat ederseniz bu tarafa doğru kaç birim arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 4 birim büyüklüğünde. L ne tarafa? L de arkadaşlar sol tarafa doğru L vektörümüzde 3 birim vektörü. O zaman K artı L dediğimiz zaman vektörler terse ne yapıyor? Çıkartır. O zaman 1 birim büyüklüğünde olmaz mı? O zaman R1 vektörümüz ne oldu arkadaşlar? 1 birim olduğunu görüyoruz. K eksi L. K eksi ne demek? K bu artı K arkadaşlar. Eksi L, L'yi ters çevir demektir. Eksi L de L'yi ters çevirdik. K kaç? 4 birimdi. L de 3 birimdi. O zaman ikisinin matematiksel toplamı ne olur arkadaşlar? 4, 3 daha 7 olur. O zaman R2'den ne oldu? Burada 7 birim oldu. Bunun oranını sorarsa cevabımız 1 bölü 7 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim.